Arkadaşlar, yeni bir dersle karşınızdayız. Bu derste Erzurum Kongresi'ni göreceğiz. Daha önceki dersimizde Amasya Genelgesi'ni görmüştük. Artık bir toplantı, yani bir araya gelmeyi ifade eden kongrelerle devam edeceğiz. Bu 23 Temmuz 7 Ağustos arasında toplanmış olan bir kongre olma özelliğini taşır. Mantığımız yine aynı. Neydi mantığımız? Halkı bilinçlendirme, örgütleme, bir dava etrafında toplama, milli mücadeleye biraz daha katılım sağlama, Kurtuluş Savaşı'nı yapma ve kazanma. Zaten ünitenin adı da Kurtuluş Savaşı Hazırlık ve Örgütlenme devri. İşte biz zaten Kurtuluş Savaşı'na hazırlık yapıyoruz. Bu da onun evrelerinden bir tanesi olma özelliğini taşır. Yalnız önce birkaç şey var, onlara temas edelim. Bu kongreyi düzenleyen iki tane cemiyet var. Bir tanesi Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, bir tanesi Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti. İkisi organize etmiş. Kongreden sonra da her iki cemiyet birleştirilme yoluna gidip tek cemiyet yapılmış. Yalnız sadece bu iki kongre, bu kongrede sadece bu iki cemiyet birleştirilmiş. Bütün cemiyetler Sivas'ta birleşti. Onunla karıştırmayalım. Sonra burada iki kişi var. Şu ana kadar hiç tercih edilmeyen. Onlardan bir tanesi Cevat Dursunoğlu, bir tanesi Kazım Yurdalan. Şimdi nedir bu iki kişinin önemli özelliği? Normalde bu kongreye katılabilmek için doğudaki cemiyetlere üye olmak lazım. Mustafa Kemal'in de üyeliği yoktur. Haliyle Rauf Orbay'ın da üyeliği yoktur. Ve kontenjanlar doludur. İşte Mustafa Kemal'in ve Rauf Orbay'ın kongreye katılabilmesi için önce cemiyetlere delege olmaları lazım. O kontenjanı boşaltan iki kişidir. Yani Mustafa Kemal ve Rauf Orbay kongreye katılabilsin diye kontenjan açıp istifa eden iki kişi dendiği zaman onlardan bir tanesi Cevat Dursunoğlu, bir tanesi Kazım Yurdalan. Bunlar istifa edince yerine kim katılmıştır derse bir tanesi Mustafa Kemal, bir tanesi de Rauf Orbay olma özelliğini taşır. Ve Doğu Anadolu için toplanır. Erzurum'u biliyoruz Doğu ileri için. Toplanış bakımından bölgeseldir, kararları ulusaldır. Fakat her ne kadar Doğu ileri için toplanmış da olsa Doğu ileri içerisinde olup da katılım gösteremeyen 3 tane şehir var. Bunları DEM diye de şifreleyebiliriz. Bu şehirlerden bir tanesi Diyarbakır, bir tanesi Elazığ ve bir tanesi Mardin. Bunlar delege gönderememiş. Neden gönderememişler? Çünkü Osmanlı Devleti'nin valileri tarafından engellenme yoluna gitmişler. Ve kongre öncesinde iki tane temel sorun var. Bir tanesi Mustafa Kemal'in başkanlık sorunu, bir tanesi manda, himaye tartışmaları. Şimdi Mustafa Kemal'in başkanlık sorunu, Mustafa Kemal başkan olmak istediğinde ona karşı çıkanlar olmuş. O yüzden bu bir sorun. Fakat yapılan gizli oylamada kongre başkanlığına Mustafa Kemal seçiliyor. Dolayısıyla Erzurum Kongresi'nin kongre başkanı Mustafa Kemal'dir. Ve tabii Mustafa Kemal'in aynı zamanda ilk kongre başkanlığı olma özelliğini taşır. Sonra manda ve himayeyi bu kongrenin tüzüğüne almak isteyenler var. Tartışma o. Şimdi hem Burada yani tüzüğe alınmasın diye reddedilmiş. Bir de zaten maddeler içerisinde göreceğiz. İlk defa Erzurum Kongresi'nde manda ve himaye reddedilmiş olur. Ama sonuç itibariyle iki kongredir ki Sivas'ın da zaten girişinde yine iki sorunla karşı karşıya geleceğiz. Ve neden Erzurum Kongresi'nin tercih edilmesi, yani Erzurum'un tercih edilmesi, başta da biraz bahsettik ama burada bir kere 15. Kolordu var, Kazım Karabekir var, biliyorsunuz ordusunu terhis etmemiştir, güvenli bir yer. Bir de elden çıkma ihtimali yüksek bir yer Ermeni faaliyetlerinden dolayı, o yüzden önceliği buraya vermişler ve 23 Temmuz 7 Ağustos tarihleri arasında toplantı yapılmış, sonra da bu kararlar bütün kamu oyuna bildirilmiş. Önce birinci maddeyle başlıyoruz. Birinci madde, milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanmaz. Şimdi ilk ezberimiz şu olmalı. İlk defa milli sınırlardan nerede bahsedilirse bu neresi oluyormuş? Erzurum Kongresi, ki böyle de çok soru örneği var. Artı biz bunun için şöyle bir ifade kullanacağız. Misak-ı Milli'nin temelidir. Çünkü zaten Misak-ı Milli giriş olarak böyle başlar. Mondros imzalandığı gün işgal altında olmayan Türklerin çoğunluk olduğu yerler bölünmez bir bütündür. İşte bundan esinlenerek o madde oluşturulduğu için Misak-ı Milli'nin temeli olarak kabul edilir. Çok çok önemli. Dikkat edelim. İkinci madde, her türlü işgale milletçe karşı konulacaktır. Buradaki mesele şudur. Devlet yapmasa da halk istiyor anlamını katarlar ve zaten bütün Kurtuluş Savaşı'nın içerisinde mantıkta hep halkı, halkı, halkı katmaya çalışıyoruz ya, bu da onun örneklerinden bir tanesi olma özelliğini taşır. Üçüncü maddemiz, İstanbul hükümeti görevini yapamazsa Anadolu'da geçici bir hükümet kurulacaktır. İlk defa İstanbul hükümetinin görevini yapamadı burada ifade edilmiş. Fakat yine de kızgınlık, sıkıntı yaratmasın diye yapamazsa şartı bir şey söz konusu. Devamında ne denmiş? Anadolu'da geçici bir hükümet kurulacaktır. İşte Erzurum Kongresi sırasında kurulan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıncaya kadar bir hükümet gibi çalışan kurumun ismi Temsil Heyeti, eskilerin deyimiyle Heyeti Temsiliye olmuş olacak. Yalnız Temsil Heyeti sadece Doğu illeri için kurulmuş 9 tane kişiden, üyeden oluşur ve başkanı da Mustafa Kemal olmuş oldu. Yani temsil heyeti ilk defa nerede kurulmuştur dendiği zaman nerede diye cevap vermemiz lazım. Erzurum Kongresi'nde diye cevap vermemiz lazım. Çok çok önemli. Görev süresi ne zaman biter? Türkiye Büyük Millet Meclisi açılınca artık temsil heyetine ihtiyaç duyulmaz. Kurulduğu zaman bölgesel bir temsil heyeti, çünkü sadece Doğu illerini ifade eder. 9 kişiden oluşur ve başkanlığını Mustafa Kemal getirmiş haliyle. Mustafa Kemal hem Erzurum Kongresi'nin kongre başkanıdır hem de temsil heyetinin Erzurum'da kurulan kısmında yine başkan olma özelliğini taşır. Ve yine Saltanat hilafet yanlıların tepki göstermesini engellemek için, padişah ve halifeyi itilaf baskısından kurtarmak için. Halbuki bizim derdimiz tabii onları kurtarmak değil ama insanlar tepki göstermesinler diye, saltanat yanlısı insanlar da milli mücadelenin içine katılsınlar diye böyle ifadelerle sık sık karşı karşıya geleceğiz. Bunun bir şartı var. Padişah ve halifeyi kurtarmak için Kuvayi Milliye'yi etkin, yani aktif hale getirmek lazım. Bir de kurulduğu zaman hükümet, Osmanlı Devleti onlara çetevari isyancı olarak bakıyor ya, işte halk nazarında padişahla halifenin kurtuluşunun ancak onların elinde olduğu, onları aktif hale getirmekle mümkün olacağı söylenmiş ki Kuvayi Milliye'ye karşı bakış açısında değişim olsun. Ve çok çok önemli, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Yani padişahla halifeyi kurtarmanın iki yolu var. Bir tanesi Kuvayi Milliye'yi etkin hale getirmek, bir tanesi milli iradeyi hakim kılmak. Milli iradeyi hakim kılmak demek, hatırlayalım, yine bizi nereye götürecek? Ulusal egemenliğe. Hatırlarsanız Amasya Genelgesi'nde bir karar vardı. Kararı şöyle hatırlayalım. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. İşte oradaki azim ve kararı ifadesi Erzurum Kongresi'nde neye dönüşmüş? Milli iradeye dönüşmüş. Aynı şey oy kullanma, seçme seçilme, halkın yönetime katılması, halkın yöneticilerinin seçilmesi, ulusal egemenlik, milli egemenlik, halk egemenliği, hep mantıkta ne vardı? Yine üstü kapalı bir şekilde Cumhuriyet'ten bahsetme yoluna gitmişler. Ve 5. maddeye bakalım. Hristiyan halka denge bozucu haklar verilemez. Burada da ezberimiz şu: İlk defa azınlık haklarına karşı çıkıldı. Şimdi bunu kapitülasyonlarla karıştırmıyoruz. Çünkü kapitülasyonlar başka devletlere verilir. Burada bahsettiği şey Osmanlı vatandaşı olup da Müslüman olmayanlar. Onlara hiç hak vermeyelim de denmez. Buradaki mantık şudur. Buradaki mantık Müslümanlardan, Türk ahalisinden fazla olan haklarına karşı çıkılmış. Nedir bu haklar? Tanzimat fermanında, ıslahat fermanlarında onlara Müslümanlardan daha fazla haklar verilir. Bu bizim dengemizi, yapımızı bozar, birlik beraberliği engeller diye düşünülmüş. O yüzden de onların o fazla olan haklarına bu şekilde karşı çıkılmış ve ilk defa karşı çıkılmış. 6. maddeye bakalım. Manda ve himaye kabul edilemez. İlk defa nerede reddedildi derse, ilk defa manda ve himayenin ilk defa reddedildiği yer yine Erzurum Kongresi olma özelliğini taşır. Neden derse çok çok basit, tam bağımsızlık için. Çünkü manda ve himayeyi kabul ettiğimiz zaman başka bir devletin tahakkümü altına girmemiz lazım. O zaman da zaten bağımsızlığın bir anlamı kalmaz ki bizim zaten mevzumuz nedir? Bizim konumuz tam bağımsızlığı sağlamak. Bunun için de tabii ki manda ve himaye karşı çıkılması gayet normal ve ilk defa da burada karşı çıkılmış. Artı yine vurgulanan şeylerden bir tanesi 7. maddeye bakarsak bağımsızlığa aykırı olmayan dış yardımlar kabul edilebilir. Yani bir takım devletler Bize borç karşılığı sonra ödeme kaydıyla borç verirse biz onu alırız. Ama eğer onun karşılığında bize kapitülasyonları tarzı beklenti içerisinde olurlarsa bu bağımsızlığa tersi kabul edilmez diye düşünmüş. O yüzden de burada da ilk defa dış yardımların mahiyetinden bahsedilmiş ve çok çok önemli bir konu son maddemiz, yani 8. maddeye bakarsak İstanbul hükümetini denetlemek için Mebusan Meclisi derhal toplanmalıdır. Şimdi Mebusan Meclisi Osmanlı Devleti'nin meclisi olma özelliğini taşır. Mondros'tan sonra Padişah Vahdettin tarafından kapatılmış, feshedilmiş. Zaten savaş ortamında olduğu için çok da meclise ihtiyaç duymamışlar. Şimdi öyle olunca nasıl bir sorunla karşı karşıya kalıyoruz? Şimdi bir hükümet var ama onu denetleyecek bir meclis yok. Şimdi hal böyle olunca hükümet çıkarmış olduğu bütün kararları sanki meclis çıkarmış, onaylamış gibi kendi kafasına göre hareket etme, kendi kafasına göre kanun düzenleme yoluna gider. İşte Mustafa Kemal ve arkadaşları eğer demişler Mebusan Meclisi'nin açılmasını Osmanlı kabul ederse bunun için mecburen ne yapmamız lazım? Seçime gitmemiz lazım. Seçime gidildiği vakit biz de aday oluruz diye düşünmüşler. Sonra biz de aday olursak insanlar bize oy verir. Biz meclisin çatısı altına geldiğimizde Osmanlı Devleti'nin hükümeti istediği bir kararı çıkarma yoluna gittiğinde biz oy vermeyiz. Oy vermezsek dolayısıyla yasa çıkmaz diye düşünmüşler. Hükümeti böyle denetleyeceğiz. O yüzden Mebusan Meclisi'nin açılması istenmiş. Fakat bunlar tabii ilk manada sadece istek olarak, temenni olarak kalıvermiş. Şimdi özetleyecek olursak ilk defa milli sınırlardan nerede bahsedilmiştir derse Erzurum Kongresi. İlk defa Misak-ı Milli'nin temelini oluşturan yine aynı şekilde Erzurum Kongresi. Artı temsil heyeti ilk defa nerede kurulmuştur derse Erzurum Kongresi. Ondan sonra Hristiyan halka, daha doğrusu azınlık haklarına ilk defa nerede karşı çıkılmıştır? Erzurum Kongresi. Manda ve himaye ilk defa nerede reddedilmiştir? Erzurum Kongresi. Dış yardımların mahiyeti ilk defa ne zaman ifade edilmiştir? Yine Erzurum Kongresi ve Mebusan Meclisi'nin açılışının istendiği ilk yer derse yine Erzurum Kongresi. Şimdi zaten dikkat edersek Erzurum Kongresi ilkleri ifade eder. Bu yönüyle çok çok önemlidir ve buna bağlı olarak da tabii ki çok da soru sorulur. Bizim de mümkün mertebe buna dikkat etmemiz lazım. Sonra ezberine gelirsek ezberini hatırlayalım. Toplanışı bakımından bölgesel ama aldığı kararlar bakımından ulusal olan kongre hangisidir derse Erzurum. Şimdi neden toplanışı bölgesel? Çünkü sadece Doğu illeri için toplanmış. Şimdi neden ulusal? Çünkü aldığı kararlara bakarsanız bütün yurdu ifade etmekte. Yani bu kararları bölgesel hale getirebilmemiz için ne yapmamız lazım? Bütün cümlelerin başına Doğu Anadolu eklememiz lazım ya da Anadolu eklememiz lazım. Ama dikkat edersek bütün ülkeden bahseder. Bu yüzden de zaten ulusal olma özelliğini taşır. Şimdi bu kongre için ne söylenir? Bu kongre için denir ki Misak-ı Milli. Ondan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışına ve bir de buna bağlı olarak da Lozan'ın kararlarına ilham vermiştir. Şimdi zaten Misak-ı Milli'nin temeli onu söyledik. Burada bir problem yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne nasıl ilham verir? Çünkü biz burada temsiliyeti kuruyoruz. Bir hükümet gibi. Artı bir de neyi çağırıyoruz? Mebusan Meclisi'ni toplantıya çağırıyoruz. Yani yine seçme seçilmeden bahsettiği için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışına sebebiyet verir. Lozan'a nasıl ilham verir? Çünkü Lozan'ı iki mantığı vardır gerçekleştirmek istenen: tam bağımsızlık artı misak-ı milli sınırlarını tamamıyla ele geçirmek, o çizilen sınırların hepsini yerine getirmek için yapılır. Şimdi Lozan'da iki şey var: bağımsızlık, misak-ı milli sınırları. Burada dikkat edersek misak-ı millinin temeli nedir? Erzurum. O yüzden Lozan'a ilham verir. Manda ve himaye reddedilmiş, ilk defa tam bağımsızlık yine nerede vurgulanmış? Erzurum'da. O yüzden Lozan'ın kararlarına ilham verme yoluna gider. Ve Mustafa Kemal bu kongre için tarih bu kongremizi çok nadir görülen bir eser olarak yazacaktır demiştir. Tabii önemli, çok çok önemli. Zaten bahsettik, gördüğünüz gibi bütün her şeyin neredeyse ilki ilk defa Erzurum'da görülür. Mustafa Kemal için bir şey söylersek şayet Mustafa Kemal'in ilk sivil çalışması hangisidir derse ilk sivil çalışması yine Erzurum Kongresi olmuş olacak. Çünkü Mustafa Kemal Osmanlı memuruyken, 9. Ordu müfettişiyken yapmış olduğu son çalışma neydi? Amasya Genelgesi. Amasya Genelgesi'nden sonra ya görevden alınmıştı ya istifa etmişti diyeceğiz. Sonuçta her ikisi de sivildir. Amasya'dan sonra yapmış olduğu ilk şey hangisi denirse Erzurum. İşte Erzurum Kongresi Mustafa Kemal'in ilk sivil çalışması olarak karşımıza çıkmış olacak. Ve buna bağlı olarak da yine şunu söylememiz lazım. Havza Genelgesi'nden sonra hatırlayalım. Havza'dan sonra Mustafa Kemal İstanbul'a geri çağrılmıştı. Fakat İstanbul'a dönmemişti Mustafa Kemal, Amasya'ya geçmişti. Amasya'yı yayınladığı zaman da hatırlarsak Mustafa Kemal onu görevden almıştı. Şimdi Erzurum'u toplayınca ne olmuş? Erzurum'u toplayınca da İstanbul hükümeti Mustafa Kemal hakkında tutuklama kararı çıkarma yoluna gitmiş. Zaten tutuklayacak kişi Kazım Karabekir'dir. Bunu yapmaz. Kazım Karabekir bunu yapmadığından dolayı da Elazığ valisi Ali Galip'i Mustafa Kemal'i tutuklamakla görevlendirirler. Mustafa Kemal Ali Galip'le Sivas'ta görüşür. Ali Galip daha doğrusu Mustafa Kemal'le Sivas'ta görüştüğü halde, onu tutuklamakla görevlendirdiği halde zaten Mustafa Kemal'i tutuklayamayacak. Yani Havza'dan sonra Mustafa Kemal İstanbul'a geri çağrılır. Amasya'dan sonra görevden alınır. Erzurum Kongresi'nden sonra da zaten Mustafa Kemal hakkında tutuklama kararı çıkarılma yoluna gidilmiş diyelim. Şimdi bu Erzurum Kongresi, Erzurum Kongresi'nin özellikleri, Erzurum Kongresi'ne çok dikkat edelim, çok tercih edilir, çok soru sorulur. Ki Mustafa Kemal'in de aynı zamanda Mustafa Kemal'e liderlik yolu açan, çünkü Mustafa Kemal burada kongre başkanı olunca sonra Sivas Kongresi'nin başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı, Temsil Heyeti Uluslar hale getirildiği zaman onun başkanı, başkomutan olur, sonra reis-i cumhur olur. O yüzden Mustafa Kemal'e liderlik yolunu açması hasebiyle de Erzurum Kongresi son derece önemli olma özelliğini taşır. Ve Erzurum Kongresi bittikten sonra da esas tabii ki ulusal bir kongre olan, milli bir kongre olan sıra Sivas Kongresi'ne gelir. Mustafa Kemal ve o Erzurum'a katılmak zorunda olanlar Erzurum'dan hareket edip, pardon Sivas'a katılmak zorunda olanlar Erzurum'dan hareket edip Sivas'a geçerler. Biz de bir sonraki dersimizde Sivas Kongresi'nden devam edeceğiz.